Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü uzun yıllar boyunca Pınar Karşıyaka ve Trabzonspor Medikal Park'ta genel menajerlik görevlerini yürüten ve Trabzon ekibiyle Avrupa Kupası finali oynama başarısı gösteren Nihat Mala ile anlaştı. Kulüple genel menajerlik görevi için anlaşma sağladıktan sonra Nihat Mala, Manisa B B S K'nın sezon içindeki durumunu değerlendirdi.
Takımın bu, bu zamana kadar geldiği durumu takip ediyordum zaten. Yani sert basketbol oynuyor. İyi yerde. Ama e, maalesef ki bu son hafta yaşanan Covid on dokuz krizi takım büyük bir ihtimalle etkileyecektir. Eski seviyesine gelmesi, eski bulunduğu konuma gelmesi biraz zaman alacaktır. Ama takım yani iyi bir çalışan, sistemli bir takım olduğu için bunu atılacak diye düşünüyorum. Tabii hedef yani ilk dört içerisinde, ilk beş içerisinde kalıp saha avantajını alıp oradan Süper Lig'e yükselmek.
Manisa'da basketbol kültürü oluşturulmasını hedeflediklerini belirten Mala şunları söyledi.
İlk önce tabii ki basketbolun Manisa'daki e, kültürünü oturtmamız gerekiyor. İlk önce burada bir basketbol kültürü oturup ondan sonra tabii yapabildiğimiz şeyse bu sene Süper Lig'e çıkmak. Olmazsa hani daha sonra Süper Lig'e çıkmak. Ama bunun kültürünü oturup altyapıyı geliştirip ondan sonra basketbolda, Manisa'da basketbolu kalıcı hale getirmek gerekiyor. Yani e, görüyoruz birçok kulüp ortaya çıkıyor. Biz bunu yapacağız diye bir yıl, iki yıl paralar harcıyorlar. Ondan sonra buradan geriye dönüp hiçbir şey olmamış gibi yapılan bütün emekler boşa gidiyor. Ama Manisa'nın gördüğüm kadarıyla çok uzun vadeli planları, projeleri var. Yani şehre hizmet etmek istiyor, gençliğe hizmet etmek istiyor. Bunda inşallah ben de buna bir katkı sağlamak istiyorum. İnşallah bu katkıyı verebilirim.
Basketbol Şube Sorumlusu ve Yönetim Kurulu üyesi Bora Çaylan, Manisa B B S K'nın geleceğe yönelik hedefleri için Mala'nın kulübe gelişinin öneminden bahsetti.
En büyük hedeflerimizden biri olan Süper Lig'e çok uzak bir durumda değiliz. Ve bu Süper Lig hedefine giderken de sadece Süper Lig'e çıkacağız diyerek bu işi başarılmayacağını farkındayız. Organizasyonumuzu da büyütmemiz gerektiğini, bu işte profesyonel destek almamız gerektiğini de farkındaydık. Bu konuda da Nihat Bey'in daha önceki yıllardan yaşadığı tecrübeler, sağladığı başarılar bizim Nihat Bey'le çalışma isteği doğurdu bizde. Kendisiyle de görüştük, planlarımızı anlattık. Kendisi de bu planlara sıcak baktı. Bu organizasyon içinde yer alıp takımı hem yukarı Süper Lig'e çıkartmak hem de organizasyonu büyütmek için bizimle beraber olma konusunda hevesli oldu. Bugün itibariyle başlıyoruz. İnşallah hem onun için hem kulübümüz için hayırlı olur.